Hepinize merhaba. Sizlere bugün Braun'un temizleme ve yıkama ünitelerinin nasıl kullanılacağını, nasıl kurulması gerektiğini göstereceğim. Kutudan aldığımızda bir makine, bir clean and charge istasyonu ve bir tane de temizleme solüsyonuyla birlikte geliyor. İlk önce bu temizleme istasyonumuzun fişini takmamız gerekiyor. Ki eğer bunu içinde solüsyon varken yaparsak solüsyonun kapağı açık olacağı için akacaktır. Ürün kapalıyken, yani solüsyonu takmamışken fişini oturtuyorum yan taraftan. Düğmesine basıyorum arkadan ve ürün açılıyor. Daha sonra solüsyonumun kapağını açıyorum ve oturtuyorum. Ünitem için yapmam gerekenler sadece bu. Daha sonra da makinemi yerine oturtuyorum, yuvasına oturtuyorum ve yıkamaya başlatabiliriz bu cihazları. Burada size iki farklı cihaz göstereceğim. Bu cihazımı az önce temizledim. O yüzden bana diyor ki makinende herhangi bir pislik yok. O yüzden sadece hızlı yıkama yapsan yeterli diyor. Ama bu cihaz için yoğun yıkama yapman gerekir diye otomatik olarak algılıyor. Yani sizin herhangi bir mod seçmenize gerek yok ya da herhangi bir yıkama modunu seçmenize gerek yok. O sizin yerine yapmanız gereken temizleme modu neyse onu kendi belirleyebiliyor. Bir diğer soru da benim daha önce yıkama hazneli bir makinem vardı ama yıkama haznesine sahip olmayan bir makine aldığımda ne olur? Şimdi siz bu makineyi koyduğunuzda bu makine yıkamaz. Çünkü bu gövde diyor ki benim yıkama haznem yok, o yüzden ben onu görmem diyor ve yıkama yapmıyor. Sadece yıkama haznesiyle birlikte gelebilen modeller yıkama haznesine uyumludur. Hemen bir deneme yapalım. Her iki cihazda da. Cihazlar öncelikle su alıyor, çalışıyorlar ve kıllarını kendileri temizliyor. Ben bu süreci sonlandırayım ve bir diğer aparatta size Power Case ünitesini göstereyim. Bu cihaz ne işe yarıyor? Aynı sizlerin Powerbank gibi cep telefonunuzu şarj etmekte kullandığınız cihaz gibi. Bunu önceden şarj ediyorum ve düğmesine bastığımda ürünüm şarj oluyor ve ben bu şekilde seyahatlerimde yanımda şarj olur bir şekilde taşıyabiliyorum. Bana ekstradan yarım saatlik bir batarya ömrü tanıyor. Cihazda 1 saat batarya ömrü vardı ve toplamda 90 dakikalık şarj ile ben kıllarımı çok rahat bir şekilde kesebiliyorum. İyi günlerde kullanın. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.